Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Uğur Bey günaydın.
Sevgili Hakan, e, sevgili Radyo D dinleyenleri, herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyor, güzel günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Dün e, bir birçok soru var burada. E, arena tam başladığında ekran karardı diye gece. E, bir yayın mı durduruldu? Arenayı mı susturmaya çalışıyorlar? Hani biz haberlerde gördük, e, bayağı bir e, yani e, mizah ustaları orada. Yılmaz Özdil de oradaydı. Müjdat Gezen var, Levent Kırca var, siz varsınız. Bir dörtlü orada bir acayip bir e, çekiştirme söz konusu olacaktı. İşte e, ülkenin gidişatı açısından hem sağlık skandalları, bayağı bir keyifli programdı. Yani haberlerde ben e, özetinde yerlere yattığım için akşam bir şey oldu mu Uğur Bey? Böyle bir şey.
Yok hayır, yani herhangi bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Evet. Demek ki evet.
Belki bazı bölgelerde e, bir takım aksaklıklar olabilir.
Evet. Muhtemelen öyle oldu.
Yok hayır.
İşte biz buna aksaklık diyemiyoruz Uğur Bey. Yani hani bazı bölgelerin e, azizliğine uğradı gibi bir şey söyleyebiliyoruz. Yani bizi hakikaten çok şüpheci bir duruma bıraktıkları için e, teşekkür ederiz.
Ne diyeyim sevgili Hakan, gülüyorum sadece.
Evet, evet. Çok keyifliydi. Hakikaten çok keyifliydi ve Levent Kırca'nın alkolle ilgili buluşuna da hayran kaldım. Ee, süperdi. Yani bu dört
İşte tabii yani mizah sanatçılarına bu tür malzemeyi verdiğiniz zaman e, onlar bunu işler. E, ayrıca karikatür dergilerinde, işte Leman'da, Penguen'de, e, diğer dergilerde bunların nasıl işlendiğini görüyoruz. Zaten e, mizah sanatçısı böyle malzemelerden beslenir.
ve hiç affetmez. Sağcıydı, solcuydu, e, terör örgütüydü. Herkese eşit payını verir. Mizah öylesi bir muhalefet.
Gayet tabii zaten e, eğer mizahçı döneme göre eğilip bükülmüş olsa o mizahın e, herhangi bir e, önemi kalmaz. Olsa olsa e, kralın dal kavukluğu, işte kralın soytarılığı falan e, mertebesine düşürür o işi yapanı.
Var zaten öyle mizah dergileri de var sağda solda. E, saçmalıyorlar. Şimdi mizah dergilerine e, geçmeden istiyorsanız bir gazeteye ve onun e, bulmacasına geçmek istiyorum ben Uğur Bey. Bir çengel bulmaca bulduk biz. E, hani biliyorsunuz böyle e, bazı karelerde numaralar olur bulmacalarda.
Evet, evet.
Oradaki harfleri e, işte rakam sırasına göre dizdiğimizde e, ortaya e, bir cümle çıkar. O cümleyi işte yollarsınız gazeteye, size oradan düdüklü tencere gelir falan filan. E, bu Akit gazetesindeki bir bulmaca, çengel bulmaca. E, Şimdi Güneydoğu'da çıkardığı isyan nedeniyle bin dokuz yüz yirmi beş yılında idam edilen diye sorulmuş. Şeyh Said çıkıyor. E, ve orada fotoğrafı da kullanılmış. İki asker arasında çekilmiş fotoğrafı var. E, soru asılan bir İslam alimi Şeyh Said yanıtı verilecek. Fakat bu numaraları yerine koyduğumuz zaman harfleri pardon, ortaya çıkan şifre sözcük Cumhuriyete kurban verdik
Evet, evet, evet.
diye bir şey.
Dün e, bazı internet sitelerinde ve bazı yayın organlarında da gördüm e, bu konuda e, haberleri. E, bence e, daha fazla konuşursak o gazetenin reklamını yapmış oluruz.
Öyle mi?
Onun işlevi bu zaten.
Okey. Ben anladım.
Onun misyonu bu.
O zaman ben ünlü müzisyen Fazıl Say'la ilgili soruyu da so- söylemeyeyim. O başörtüsü düşmanı müzisyen diye sorulmuştu ona. O zaman reklam olur diye geçiyoruz. Ee, tamam. Şimdi e, otuz bir Ocak gecesi bir Şubat'a bağlayan tam böyle bir e, kafada soru işareti olarak kaldı. E, Sayın Barış Manço. E, ama bugün e, bayağı bir anılacak. Dün de anıldı. E, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında hayatına e, hayata gözlerini kapadı Barış Manço. Sadece
Ayrıca benim hocamın da e, kahpe kurşunların hedefi olduğu değil mi?
evet ona evet ona geçeceğim.
Hedefi olduğu.
Ona da geçeceğim.
Büyük gazeteci Abdi İpekçi'nin de e, aynı şekilde.
Maalesef. Ee, birisi bin dokuz yüz doksan dokuz, diğeri bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Ee, tam da e, işte on iki Eylül öncesi bir dönem. Terör had safhada. O esnada barış için, birlik beraberlik için bir yığın yazılar yazıyor ve ön plana çıkıyor. Hem başyazar hem genel yayın müdürü Milliyet'in.
Gerçekten de barış, e, özgürlük ve demokrasi için e, kalemini e, toplumun gerçekleri öğrenme hakkı için kullanan çok değerli, e, üstelik ılımlı, e, sosyal demokrat dünya görüşüne sahip fevkalade değerli bir e, aydın ve gazeteciydi Abdi İpekçi. Bu mesleği de bize e, sevdiren öğretmenlerimizin başında o gelir. Nur içinde yatsın. E, ailesine e, sabır ve başsağlığı diliyorum. Bütün meslektaşlarının da e, ailesiyle birlikte başı sağ olsun.
Evet, şimdi benim elimde gerçek bilgiler var. Ee, işte Mehmet Ali Ağca var. Ağca'nın suç ortaklarından Oral Çelik ki Fransa'da yargılandığı mahkemede suçunu kendisi e, kabul etti. Fakat bizim burada e, notlarımda İstanbul dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde beraat etti. E, <laughs> bilmiyorum yani.
<laughs> Bizim yargıdan e, çıkan bu tür kararları ne zamandır yadırgar oldun sen?
Vallahi bilmiyorum Uğur Bey, yani e, az önce siz söylediniz. Yani kalemini hiç çekinmeden sadece özgürlük, halkın birliği, barışı, güzel yaşaması için kullanan birilerini hep yok etmeye çalışıyor böyle.
Hep yok etmeye çalışılıyor ve bizim yargıya olan e, inancımızı da temelinden sarsmak için e, gerçekten gelmiş geçmiş tüm iktidarların gösterdiği çabaya bu dönemde de e, kat be kat e, gayretler ekleniyor. Yani yapılanlara şöyle bir bakıyorsun, işte Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun e, yapılandırılması, ondan sonraki hakim ve savcı görevlendirilmelerine bakıyorsun. E, niçin Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun bu yapıya kavuşturulduğu kendiliğinden anlaşılıyor. Yine e, Yargıtay ve Danıştay ile ilgili e, yargı reformu e, paketi adı altında meclise sunulan tasarıya bakıyorsun. E, burada da Yargıtay ve Danıştay'daki çoğunluğu ele geçirmek e, amacıyla, yani nasıl Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu seçiminde bakanlık blok liste çıkardı ve bu seçildiyse, burada da aynı operasyonun e, gerçekleştirilmek istendiği gibi bir e, izlenim e, doğuyor ve buna karşı muhalefetin seslendirdiği talepleri de e, kısıtlanıyor. E, konuşma süreleri örneğin beş dakikayla kısıtlanıyor. Kaldı ki kaç tane üyesi var Cumhuriyet Halk Partisi'nin orada. Hepsi dakikalarca konuşsa ne olur?
Evet.
Önerge verme e, şansları kalmıyor. E, ve böylece anlıyorsun ki buradan amaçlanan yargı reformu değil, e, yargının iktidarın istekleri doğrultusunda hareket edebilir bir yapıya kavuşturulması. Bunun tabii demokrasiyle, e, çoğulculukla, e, hiçbir e, çağdaş hukuk devleti konseptiyle bana göre bağdaşır bir tarafı yok. Yani bir siyasi iktidarın mecliste e, büyük çoğunluğu olabilir, ezici çoğunluğu olabilir.
Evet.
Ama ezici çoğunluğun aldığı her karar hukuka uygundur anlamını taşımaz. Evrensel yargı konseptine, anlayışına denktir, uygundur, e, bütün dünyada da bu anlayış egemendir e, mantığına uymaz. E, her e, kabul edilen yasa bu ülkede gerçekten batıda olduğu gibi çağdaş e, bir demokrasinin varlığını göstermez. Demokrasi katılımcı bir anlayışı gerektirir. Demokrasi sizin düşüncesini hiç beğenmediğiniz insanların düşüncelerini e, göstermeleri, ortaya koymaları, tepkilerini, eylemlerini e, yansıtmaları ve bunun demokratik bir anlayış içerisinde tezahürünü sağlama rejimidir. Dolayısıyla siz e, efendim biz mecliste çoğunluğumuz var, istediğimiz yasayı geçiririz. Kimsenin de karşı görüşünü aldırmayız. Karşı görüş çıkaranları da e, seslendirenleri de e, şuculukla buculukla itham ederiz. Ondan sonra güllük gülistanlık bir şekilde memleketi idare ederiz mantığıyla e, demokrasi bir arpa boyu yol ilerlemez. Tam tersine Baskıcı rejim iddiaları güç kazanır. Baskıcı rejim iddiaları güç kazandıkça iktidarlar sertleşir. Sertleşme hayra alamet bir gidişat değildir.
Evet, halkı en sonunda isyana çağırır.
Yok, hayır, yani e, isyan etmek e, asla düşünülmesi gereken bir e, davranış biçimi olamaz demokrasilerde. Demokraside halk tepkisini e, işte mitinglerle dile getirir. Efendim en sonunda da sandıkta e, dile getirir. Ya da e, anayasal çerçeve içinde yasalar doğrultusunda e, meşru bir şekilde tepkisini seslendirir. Demokrasilerde olması gereken budur.
Şimdi e, ama benim öğrendiğim şey şu. E, yargı diyor ki hani bir yazar çıkar, bir düşünür çıkar elinde kalemiyle, bunu silah gibi kullanır halkın özgürlüğü için, birlik beraberlik için, e, kolaylıkla rahatlıkla yok edebilirsiniz. Ben nasıl olsa sizi savunmuyorum. E, savunuyorum da e, daha değişik savunuyorum. Beraat edersiniz gibi bir şey. Yani e, artık insanlar rahatlıkla ellerini kollarını sallayarak e, bu tür olaylara girişebiliyor. O durum onu gösteriyor.
Hakan'cığım, e, bu çağda Adalet ve Kalkınma Partisi e, yönetiminin yapması gereken herkesi Adalet ve Kalkınma Partili yapmak ya da herkesi A K P gibi düşünmeye zorlamak yerine tam tersine muhalefetin sesinin de gür çıkmasını sağlamak, böylece milletten aldığı oy çokluğuyla e, daha sağlıklı, e, daha e, ayağı yere basan işlere imza atmanın yolunu açmaktır, önünü açmaktır. Bu da ancak muhalefetin ya da A K P gibi düşünmeyenlerin seslerini yükseltmeleriyle mümkün olur. Aksi takdirde suskun bir toplum, alkışçı bir toplum ya da baskıdan korkup sesini çıkaramaz hale gelmiş olan bir toplumun iktidara sağlayacağı hiçbir yarar yoktur. Tam tersine zarar verir. Çünkü iktidar yaptığı her işin yüzde yüz doğru olduğuna inanır ve büyük yanlışlıklara giden süreç de işte böyle başlar.
Evet. Şimdi e, buradan Mısır'a geçmek istiyorum ama e,
Geçelim ama önce sevgili Yılmaz Özdil'in Popcorn yazısıyla başlayalım, değil mi?
evet. Evet, yani Mısır'da bir takım olaylar oluyor. E, Mısır'da biliyorsunuz fazla sıcağa dayanamaz ve patlar. E, biz de ona popcorn deriz ve keyif verir ama
Hakikaten Mısır patlamış Mısır'a döndü. Ee, Yılmaz e, yine kendisine özgü, ironik ve farklı e, bakış açısıyla e, Popcorn başlığı altında kaleme aldığı yazısında şöyle bir e, sona gelmiş.
pek keyif verici bir şey değil.
O nedenle darısı başımıza demiyoruz, bakar kör olma, ders al, Firavun'a özenme diyoruz.
Evet. Tabii e, yazıyı komple okuyunca orada darısı başımıza neden demiyoruzu <laughs> okurlar anlayacaklar o zaman.
Mısır Hidivi'nin e, Dalaman'a e, yaptırdığı, daha doğrusu e, Mısır Hidivi'nin verdiği emrin yanlış anlaşılması sonunda e, Dalaman'a bir e, gar binası ve <laughs> Mısır'da da bir tren istasyonu, Mısır'da da bir av köşkünün e, yapılması öyküsünü anlatıyor. Hakikaten Dalaman'da devlet üretme çiftliğine gidenler e, o devlet üretme çiftliğinin içindeki harikulade ağaçlarla dolu, çünkü dünyanın dört bir tarafından gelme, e, bazen e, bu işin uzmanlarının bile e, isimlendirmekte zorluk çektiği nadide e, bitkiler ve ağaçlar vardır orada.
Komedi.
Onların arasında bir gar binası görüyorsun. Gar binasında bilet gişelerine e, benzer e, yerler var, pencereler var <laughs> ve büyük yanlışlık sonucu Mısır'a yapılması gereken o e, av köşkü, e, pardon gar, e, Dalaman'a yapılmış.
Olur, sorun değil. Nasıl olsa bizim dizilerde de tren, yani rayların bile olmadığı yere trenle gidiliyor. Ama biz alıştık.
Yani İskenderiye'ye, İskenderiye'ye gidenler e, oradaki av köşkünü e, görmeden gelmesinler diyelim. Dalaman'a gidenler de o gar binasına uğrayıp İskenderiye'ye bir tren bileti alsınlar.
<laughs> Şimdi e, bu arada çok ilginç bir e, ödül var. E, üç Eylül iki bin on tarihinde oynanan Kazakistan Türkiye Avrupa Kupası eleme maçında futbolcular sahaya Kazak çocuklarla çıkıyorlar. Uğur Bey, seremoni sırasında çocuklar üşüyünce bunu gören Hamit Altıntop eşofmanını çıkarıp Kazak çocuğun üzerine koyuyor. Diğer milliler de aynı hareketi yapınca şimdi milli futbolcu Hamit Altıntop Dünya Fair Play davranış ödülü almış.
Bravo, bravo, bravo. Gerçekten e, bizim futbolcularımıza yaraşır bir davranış e, sergilemişler.
Şimdi ben daha farklı
Hem ödüllerini kutluyoruz ve bir kez daha alkışlıyoruz.
ben daha farklı bir şeye değinmek istiyorum Uğur Bey.
Hı hı.
Yani e, şimdi orada çocuk üşüse de üşümese de havada bir e, demek ki bir gelgit var ki eşofmanla çıkmış Hamit. Yani üşüse de üşümese de zaten sıradan bir davranış biçimi diye görüyorum. Fakat dünya öyle kötü bir hale geldi ki bir büyüğün bir küçüğe eşofmanını çıkarıp üşümesin diye omzuna asması Fair play ödüllük bir davranış olarak görünüyor. Dünya bu kadar kötü bir yer oldu yani. Normalde sıra yani normalde sıradan bir davranış değil midir?
Acımasız oldu değil mi?
Yani yarın bir gün şöyle bir şey olacak. Anne yeni doğan bebeğini emzirdiği için Nobel ödülüne aday. <laughs> Hakikaten çok kötü bir yer oldu yani dünya. Uğur Bey.
Gerçekten maalesef. Gerçekten.
Üzücü. Allah'tan çocuklar var da çocuklar yaşanası bir yer haline getiriyor dünyayı yani.
Evet yani e, iyi ki çocuk sahibi insanlar da var ki bu dünya daha acımasız bir dünya e, olmaya doğru hızla ilerlemiyor. Çünkü çocuk sahibi olmayanlar e, çocukların beklentilerini e, biraz zor anlarlar. Çocukların duygularını,